Ananı Arkadaşlar iyisiniz iyisiniz, bir şey yok. Ha tamam, şu an iyiyiz. Çok ani hareket yapmadığım sürece. Bir dön. Ya oğlum. Bir saniye. Arkadaşlar şimdi size Lee Sin Mechanics öğreteceğim. Hazır mısınız? Ya kudurun. Bu ne abi? <laughs> Bu ne? Yoruldun mu reis? Çay molası mı yapıyorsun? Reis yaşıyor musun reis? Aha canlandı.
Zegabon.
Bu ne alaka lan? Bunu mu demek istediğiniz diye şeyi diyor. Megabon diyor.
Zegabon.
제가 본.
Zegabon, Zegabon.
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 Zegabon. Ne biçim söylüyor lan? İsveççe'ye bakalım.
Zegabon.
Japonca.
Zegabon.
Zegabon. <laughs> Çok iyiymiş. Gerçekten vakit kaybı ya. <laughs> Ya. Evet arkadaşlar, inşallah bugün oyuna gireceğiz. Bugün o gün mü acaba? Hayda. Ya havle. Hayda. Heh. Bu da bozulursa kapatıp Tetris oynayacağım. Grompa alıyor olabilir, ona bakalım bir. Aha burada lan. Kesmek gibi bir amacım yoktu aslında.
Oy.
Ya.
Flash yok mu? Gerçi gerek yok.
Ya. Bak bak izle beni.
Ultisine manası yok. Ay.
Ay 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 ay. Ay ay. <laughs> Aa. Diana he yavrum he.
Of. Bak yine şey yapalım mı?
Başka
Yarı canı yapalım mı?
yarı canla mı başlayacaksın? Ama
Tamam, 200 canla başlayayım. Kabul mü?
tamam, 200 canla başlıyor arkadaşlar VS'ye.
Ama istediğimi alıyorum.
Tamam al. Evet arkadaşlar, challenge oynuyoruz. 200 cana kadar indiriyoruz Zegabon'un. Kaç?
Bir dakika dur. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Tamam. 160 oldu, yeter. Ya ama ya dur bekle de bir.
<laughs>
Bekle de bir. Kulenin altına gireyim. Ama bak bu gerçekten.
Tamam. Şaka şaka, gel hadi bir daha.
Bak dalma, bir uzaklara gideyim. Bir tane daha.
Tamam, git uzaklara.
Bir tane daha. Tamam yeter bak, 189 oldu.
Arkadaşlar iyi izleyin şimdi. Chat iyi izle. İzle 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 bir dakika. Yapacağım harekete bak.
Ulti mi <laughs> atacaksın? Ne yapabilirsin?
Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. 3. Ama ben bunu söyledim, Kerem duyuyor.
2 1.
Allah! Öldük lan. Yapamadım oğlum. Sen oraya, o tarafa nasıl kaçtın hemen ya? Zoo almış ya.
Bir de <laughs> telifli bir müzik çalıyorsan kapatsana, ben bunu videoya koyayım.
<laughs>
<laughs>
Benim canımı niye alıyorsun ya yine?
O senin canın değil, o ikimizin de canı.
Kısmı.
Ah! Kalbim! Ah! Ah!
Wow, wow. <laughs> Dur dur dur. Ya bu nasıl ölmedi?
<laughs>
<laughs> Bir dakika. Ya boş yapma gel. Ahri vs Ahri yapacağız ama. Sen de Ahri alacaksın. Zoe falan almak yok. Sadece Ahri alacaksın. Oğlum yine nasıl Kerem alabilir? Nerede hata yaptım Ali? Yeşil kırık.
Yakındı, yakındı.
Ya yakında <laughs> başlatma artık. Her el yakındı diyorsun ya. Kostümden dolayı fazla mı vurdu ben anlamadım. Gayet güzel yaptım ya.
Ne item geldi be?
Şu buz atan item geldi.
Ha.
Ama gerçekten. Aha, onu yedin mi?
Yedim. <laughs> Yedim onu.
Bunu da yedin.
Teşekkür ederim. <laughs>
İstersen devam edebiliriz. Rövanş.
Tamam, başka bir hero oynayalım.
Tamam, okey. Bu neymiş ya? O ne kardeş, yarısını bana ver. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Güzeldi bence, ben beğendim. O ne oğlum? Öyle vurmaz.
See you.
Öyle <laughs> vurmaz.
Yeterli mi?
Oha, direkt ne?
Oh, masajımız da var. Oğlum sevdim ben bu işi ha. Koltuk rahat, bilgisayar rahat, masajımız da var.
Güneş yok değil mi bunun? Kaç dedim adama.
Cana bak ya. Bana doğru kaçar mı ki ya? Oy.
Sakin ol.
Ultim var.
Lee'ye vur. Tamam.
Burada Keko vardı. Oraya mı? Oy.
Silas biraz sakin oynuyor.
Burasın. Aa değilmiş. Hop. Aa! En son flash ulti falan yapacağım. Yapayım mı? Yani. Flash biraz gereksiz miydi Darıcım? GG. Tutuştur biraz garipti bu arada. Biraz da gereksizdi sanki ama. Oo! Teemo nerede ki? Kesin burada bir yerdedir. <laughs> Aha bir de AD itemi almış. Niye AD itemi almış? Düt pu. Üf. Ay ay ay. <laughs> Teemo'nun flash'ı duydunuz mu? GG. Benim W daha güçlü. Güzel flash. Canını doldurduruz abi baba ya, bu ne? Ya reis cidden ulti atmana gerek var. Oo ne? GG. Bunu almana izin verdim mi ben? Verdin mi? GG.
Evet. Üstü alıyorum, eminsin. Aynen. Kaybettin yarışmayı.
Şey yok bak, çocuğun vakası yok. Şimdi herkes bunu vakayı karıştırıyor.